Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Samet. Biz adım adım mezuniyete doğru yaklaşırken siz de yavaş yavaş üniversite hazırlıkları içerisindesiniz. Öncelikle hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Bugünkü bölümümüzde Doğu Akdeniz Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden Emre Köksal var yanında. Hoş geldin kanka, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Bugün onunla beraber İngilizce öğretmenliği ile ilgili en çok merak ettiğiniz sorular. Bu sadece Doğu Akdeniz'e özgü değil. Genel olarak İngilizce öğretmenliği okumak isteyen öğrenciler ya da arkadaşlar ne tarz şeyleri merak ediyorsa bugün onları beraber cevaplayacağız. Öncelikle kanka sana şey sorayım. Senin D A Ü tecrüben nasıl geçti? Yani İngilizce öğretmenliği süreci nasıl ilerliyor? Biraz onlardan bahseder misin bize?
Açık konuşmam gerekirse eee, yani D A Ü eğitim kalitesi olarak çok üst düzey bir okul aslına bakılırsa. Ancak buraya ufak bir parantez açmak istiyorum. Bu konuya biraz gireceğim, uzatacağım belki ama eee, Türkiye'deki algı Kıbrıs'taki üniversitelere karşı bu yönde değil çok fazla. Ancak benim gördüğüm, tecrübe ettiğim veya duyduğum kadarıyla öğretmenler çok kaliteli. Eğitim kadrosu zaten muazzam bir şekilde. Ve birçok öğretmenimiz zaten çok kaliteli yerlerden mezun olmuş veya yüksek lisans yapmış, master, doktora bitirmiş insanlar. Bu açıdan bize kattıkları şey çok fazla. Ee, artı şundan da bahsetmek isterim. Burası aslında benim ikinci üniversitem. Aradaki fark gerçekten hani azımsanamayacak derecede. Çünkü Türkiye şartlarında ne, ne, ne kadar olursa olsun herhangi bir konuyu anlamasam bile sonuçta eninde sonunda öğretmen gelip sana Türkçe anlatıyor. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü çok fazla yabancı nüfus var ve sınıf içinde de aynı şekilde yabancı nüfusu çok fazla öğrenci var. Yani Türkçe'ye sadece indirgeyip konuyu herkese anlatmak mümkün değil. Herkesin anlayabileceği tek bir ortak dil var. O da İngilizce. İngilizce anlamak zorundasın ve buna alışıp bu, bu şekilde konuşmak zorundasın. Ve bu aslında İngilizce yeteneğimi çok geliştiren bir şey. Bu açıdan baktığımda gerçekten D A Ü yani benim hedeflerimi fazlasıyla karşılayan bir okul. İyi ki de gelmişim diyorum.
Çok güzel. Peki dersler nasıl ilerliyor? Müfredatınız nasıl ya da hocaların sizinle ilgili tutumları, biraz onlardan bahsetsen.
Şöyle söyleyeyim, yani hocaların aslında e, sınıf içi veya sınıf dışı tutumları çok iyi. Çünkü çok fazla ilgileniyorlar bizimle. Yani üzerimize titriyorlar aslında biraz. Ee, onun dışında müfredata zaten baktığımızda genel olarak İngilizce öğretmenliği bölümünün birçok okulda müfredatı ortak şekilde ilerliyor. Yani denklik zaten çoğu okulda mevcut. Artı buranın şöyle de bir avantajı var. Mesela mezun olduğumuzda mavi diploma dediğimiz e, yurt dışı akreditasyon e, mevzusu da var. Ki bu bizim için aslında çok büyük bir avantaj. Çünkü zaten olayımız yabancı dil ve bunu e, yurt dışında aktarabilirsek eğer ne mutlu bize. Bu imkanı da bize sağlıyor yani bu olay. E, derslerin işlenişi hakkında da şundan bahsedebilirim. Hocalar gerçekten çok anlayışlı. Çünkü e, hiç İngilizce bilmeyen insan bile burada gerçekten İngilizcesini çok rahat geliştirebiliyor. Özellikle tekrardan bahsedeceğim bu konuda. Çok fazla yabancı nüfuslu öğrenci olduğu için sürekli irtibat, sürekli bir e, iletişim içindeyiz. Ve bu durum gerçekten pratik yapmamızı da sağlıyor aslında. Türkiye'de benim eksik gördüğüm noktalardan en büyük nokta buydu aslında.
Zaten şey de var, hazırlık da herhalde siz de hazırlık döneminden geçiyorsunuz.
Aynen. Aynen. Hazırlık döneminden geçiyoruz. O da şöyle. Ee, normalde herhangi bir TOEFL, I E L T S vesaire sınav notunuz varsa Ona bakıp sizi direkt muaf tutabiliyorlar. Yoksa eğer burada tekrar yine bir muafiyet sınavına giriyorsunuz. Belli bir e, taban puanı var. Yanlış hatırlamıyorsam altmış puan olması lazım. Onu geçerseniz direkt hazırlık senesinden yani muaf bir şekilde bölüme başlayabiliyorsunuz.
Çok güzel. Ee, peki okulun sağladığı ya da sizin kendi sağladığınız staj imkanları nasıl? Biraz onlardan.
Şöyle söyleyeyim, ben şu an son sınıf öğrencisiyim zaten. E, stajda aldım, gördüm yani. E, pedagojik formasyon açısından bakacak olursak çok kaliteli bir eğitim veriyorlar. Çünkü yani sonuçta ileride e, yeni nesillerin yetişmesini sağlayacak bir bölümdeyiz. Ve genç nüfusu anlamak, onlar gibi düşünebilmek çok önemli bir şey.
Kanka çok böldüm, şunu söylemek istiyorum. Benim ilkokul tecrübelerim ya da lisedeki anılarıma dayanarak söyleyeceğim.
Okey.
Dördüncü sınıftan lise sona kadar İngilizce dersi olarak sadece hatırladığım tek şey simple past tense.
Hı hı.
Mesela böyle bir şey var. Sen de o dönemden geçtin. Biliyorsun yani.
Tabii ki, tabii ki.
Bu e, eski İngilizce öğretmenliği, ya buradan kötülemek için söylemiyorum ama bence Türkiye'deki bu sistemde bir yanlışlık var. Ben İngilizceyi buraya geldiğim zaman öğrendim. Örnek veriyorum. Hazırlıkta gerçekten <clears throat> gerçek İngilizceyi burada tecrübe etme şansım oldu.
Hı hı.
Bu sorun neyden kaynaklı Türkiye sisteminde?
Bu biraz aslına bakarsan şu şekilde, e, geçtiğimiz zamanlar diyeyim, yani geçtiğimiz yıllardaki öğretmen kadrolarının e, tam anlamıyla sınavlara tabi tutulmadan yani veya çok düşük puanlar istenerek açık olduğundan kaynaklı yani yerleştirilmesinden kaynaklı. Çünkü e, açık konuşmam gerekirse eğitim veren insanlar da çok fazla bir şey bilmiyor ki karşıdakine bir şey aktarabilsin. O yüzden yani keza senin söylediğin gibi ben de aynı şekilde ilkokulda, ortaokulda veya lisede çok fazla büyük bir İngilizce eğitimi görmedim.
Yani onlar da sanki ezberlemiş gibilerdi bir şeyleri.
Biraz biraz yani çünkü evet
İngilizce konuşmaktan ziyade belli kalıplar yani. I can falan, I can değil. O tarz bir şey yani.
işte Türkiye'nin en büyük eksikliklerinden biri zaten benim gözümde bu. Çünkü pratik imkanımız çok zayıf. Yani herkes Türkçe konuşuyor ve e, dilinizi geliştirmek için tek imkanınız oturup dizi film izlemek, oyun oynamak, müzik dinlemek vesaire gibi imkanlar oluyor. Onun dışında e, tabii bazı programlar vesaire yardımıyla yabancı insanlarla konuşup irtibat halinde olabilirsiniz ama
Cambly burada reklam girer inşallah. <laughs>
pratiği arttırmak gerekiyor tabii ki. E, bu gibi durumlar için yani benim önerim veya düşüncelerimden bahsedeceğim. Dilerim ki ilerideki yıl, yani iler, ileriki yıllarda e, öğretmenler, eğitimciler gerçekten belli bir e, seviyede seçilir ki Türkiye'nin gerçekten eğitim kalitesi artsın.
Evet.
Onun dışında ama Kıbrıs için dediğim gibi yani <clears throat> gördüğüm en büyük şey şu: pratik imkanı çok fazla ve bundan kaynaklı olarak insanlar gerçekten çok rahat bir şekilde e, dil pratiği yapabiliyor. Ve bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani her açıdan Sadece dil geliştirmek değil, aynı zamanda diğer insanların kültürlerini, onların yaşam standartlarını vesaire de öğrenebiliyoruz. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey.
Aynen. Ee, peki iş imkanları nasıl kanka? İş imkanları nerelerde, hangi sahalarda çalışabiliyor İngilizce öğretmenliği bölümü insanlar?
Şöyle söyleyeyim, eee, tabii yani sonuçta olay tabii ki öğretmenlik olduğu için devlet memurluğu vesaire veya özel sektör artık nasıl seçerseniz buna bakıyor ama eee, yani dil bilmenin çok fazla avantajı var.
K P S S. Aynen.
Yani sonuçta bu bir altın bilezik gibi. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Tabii ki ben mesela öğretmenlik istediğim için bu bölümü seçtim. Ancak eee, dilerseniz rehberlikler olsun, ufak tefek çeviriler olsun. Yani yeminli tercümanlık demiyorum tabii ki ama e, kitap çevirileri olabilir. Herhangi bir basım evlerinde vesairede falan kadrolu çalışılabilir. E, veyahut dizi film çevirileri olabilir. Seslendirmeler, dublajlar olabilir. Bu konularda çok fazla iş imkanı var. E, aynı zamanda öğretmenlik açısından da baktığımızda Türkiye'de çok fazla İngilizce öğretmeni, öğretmeni açığı var. Ve bence doldurulması lazım bu kadronun. Ki e, Türkiye'de gerçekten dil eğitimi adam akıllı bir şekilde verilebilsin.
Evet. Peki şey dedim mesela çalışma alanlarını söylerken işte film çevirme ya da o tarz şeylerde.
Hı hı. Bu biraz zevke kalmış bir konu aslında.
Ha, mütercim tercümanlığın da mesela bu tarz alanları var. Peki mütercim tercümanlık ile İngilizce öğretmenliği arasındaki fark ne?
Tabii.
Mesela bu alanda okumak isteyen bir öğrenci hangi kriterleri e, baz alarak gelmeli ikisinde de?
Şimdi aradaki en büyük fark aslına bakarsan e, pedagojik formasyon. Yani çocuk psikolojisi diyebiliriz aslında buna. E, mütercim tercümanlıkta ise daha çok teorik bilgi ağırlıklı. Yani bizim aldığımız mesela linguistik dersimiz var.
Hı hı.
Bu ders e, dillerin kökenleriyle alakalı bir ders ve gerçekten hani hangi dilin nasıl bir kökenden geldiğini çok iyi anlayabildiğimiz, bunu öğrenebildiğimiz ve bunu gerçekten uygulayabildiğimiz bir ders aslında. E, yani tarihin başlangıcından beri belki de ortaya çıkan dillerin hangi sesleri oluşturarak ne şekilde çıktığını öğreniyoruz tabii ki. Ama bunu mütercim tercümanı kadar öğrenmiyoruz. Çünkü çok fazla üzerine durmuyoruz. Bizim olayımız biraz da eğitme üzerine dayalı. Mütercim tercümanlıkta ise daha çok e, dediğim gibi diller arası bağlantılar, çeviriler daha ön planda kalıyor. Ve mütercim tercümanlık mezunları e, yeminli tercüman oldukları için resmi yazışmalarda, ülkeler arası, uluslararası ilişkilerde vesairede daha farklı alanlarda iş bulma imkanları var.
Ha, sizin biraz daha genç kitle, çocuk, ha, eğitim ağırlıklı.
Bizim biraz daha eğitime ağırlıklı. Aynen.
Onlar daha çok artık şirketlerde, daha böyle büyük kuruluşlarda, anladım.
Bir tık daha, bir tık daha.
Ee, peki bu bölümü okumak isteyen bir öğrencinin hangi kriterlere sahip olması lazım?
Bir kere e, yabancı dil öğrenmeye açık bir insan olması lazım. Yani şun, şundan bahsedeceğim. Kendi açımdan konuşmam gerekirse eğer genç yaştan beri, küçük yaştan beri dille iç içeyim. Yani çok fazla film, müzik, oyun vesaire falan sürekli bunlarla büyüdüm. Ve bu benim İngilizcemi geliştirmemde de bana çok yardımcı oldu. Benim bence yani kendi fikrimce e, en önemli noktalardan biri Ne kadar öğrenebilirseniz çabalayın. Yani asla kendinizi kapatmayın. Mümkün olduğunca öğrenmeye aç bir şekilde olun ki dil sonuçta upuzun bir şey. Yani hani bir anda okuyup da bitirebileceğimiz bir konu değil. Hatta
Ki zaten kullanmadığın zaman körelen bir şey. Öyle.
aynen bununla ilgili de bir hocamın çok güzel bir lafı vardır. Dil lastik gibidir der. Ne kadar çekersen o kadar uzar ama bıraktığın anda gider. Yani o yüzden pratik bu işin en önemli noktası. Siz eğer gerçekten bu konuda emek harcamak veya üzerine düşmek istiyorsanız önerebileceğim en büyük şey pratik ve çalışma olur. Bu şekilde yani.
Senin peki bu bölümü seçmendeki etmen ya da etmenler neler oldu?
Dediğim gibi ben küçük yaştan beri aslında dile meraklı bir insanım. Yani ya, yaşam şeklim olsun. Çok fazla iç içeyim bununla.
Müzikle de uğraşıyorsun bu arada.
Aynen müzikle de uğraşıyorum zaten.
Çok Emre'yi zaten geldiğiniz zaman burada çok görürsünüz. Mekanlarda sahne alıyorsun. Gerçekten de sesi çok güzel bu arada.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Yani umarım yakında kliplerini ve parçalarını görürüz.
İnşallah, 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 İnşallah düşünüyorum bir şeyler. Ee, en büyük etken aslında müzik oldu benim için bu noktada. Şöyle söyleyeyim, e, tekrardan şunu hatırlatmak istiyorum. Gerçekten önceki üniversitede de aldığım eğitimle kıyaslayınca bazen, hatta bazen değil her zaman şunu diyorum. İyi ki de burayı tercih etmişim. Çünkü gerek eğitim kalitesi, gerek yaşam standartları, gerek benim hayat standartlarım gerçekten Kıbrıs'a çok fazla uyuyor. Ve senin de bahsettiğin gibi müzikle de uğraşıyorum. Hem bu benim için bir gelir kaynağı oluyor hem de zaten e, dilimi de geliştirmiş oluyorum. Müziğimi de ilerletmiş oluyorum. Bu açıdan benim için çok rahat, çok güzel. O kadar. <laughs> Yani.
Güzel. Peki bu okulu tercih etmek isteyen, Kıbrıs'a gelmek isteyen, İngilizce öğretmenliği okumak isteyen arkadaşlara buradan ne tavsiyeler verebilirsin? Nasıl ilerlemeliler sence? Ya da senin keşke dediğin şeyler nelerdi? Onlar bunu yapmasın dediğin şeyler de olabilir.
Şöyle benim dediğim gibi yani önceki üniversitemde okumayıp eğer direkt buradan başlamış olsaydım benim için çok daha iyi olabilirdi bence. Çünkü ha geri kalmadım, toparladım tabii kendimi ama eğitim açısından baktığımızda Türkiye'deki okullardan çok daha yani iki üç gömlek üstte kalıyor burası. Ee, tavsiyelerim şu yönde olabilir. Çok aceleci yaşamasınlar Kıbrıs'ta. Yani çünkü e, dediğim gibi Türkiye'de çok farklı bir algı var Kıbrıs'a karşı.
Genelde ilk sene burada hızlı geçiyor insanlar.
Ya öyle hani bir de birçok insan mesela Kıbrıs'a geldiğinde memleket hasreti dediğimiz olay var ya. Yani birçoğu alışamıyor işte hani kendi alıştığı ortamı bulamıyor.
Evet. Ama şöyle bir şey var.
Ama bu
Türkiye'nin neresine giderlerse gitsinler bu durumu yaşayacaklar zaten.
öyle öyle yani şehir dışında okuyan birçok öğrenci aslında bunu yaşıyor.
Aynen.
Ama e, bu süreç başta bu çok zorlu gibi gelse de daha sonrasında insan gerçekten şunu diyor ki bunu belki yani tanıdığım insanların tamamı belki böyle söylüyordur. İlk geldikleri sene çok zorlanıp da sonrasında iyi ki de gelmişim, iyi ki de burada okuyorum diyen çok fazla insan var. Ee, benim önerim şu olur. Derslerini aks- asla aksatmasınlar.
E, düzenli takiple çok zorlanacaklarını sanmıyorum.
Yani yine sosyal hayatlarına vakit ayırıp bu şekilde
Tabii yani sosyal hayatlarına vakit ayır, ayırmaları lazım bence ki insanı en çok geliştiren yönlerden biri de bence bu. Yani sadece eğitim çok fazla bir şey katmıyor.
kesinlikle.
Üstüne bir şeyler daha eklemek lazım. Bu şekilde yani.
Aynen öyle. Başka eklemek istediğin bir şey var mı? Benim sorularım bitti bu arada. Senin söylemek istediğin.
Ee, eklemek istediğim şu olabilir. Dediğim gibi ön yargıları olmaması lazım bu işte. Çünkü hepimiz aslında biraz tedirgin bir şekilde buraya geldik. Ve tekrar <laughs> söylüyorum yani bunu. Belki videoda kaçıncı kez bilmiyorum ama iyi ki de gelmişim. İyi ki de e, bu okulu seçmişim.
İyi ki şu an Türkiye'ye de dönmemişiz bu süreçte.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir de o açıdan mesela hani bu korona sürecinde en rahat ülkelerin yani belki başı çekiyoruz yani.
Başta zaten biz bitirdik diye biliyorum.
Aynen. Yani çok rahatız. Ha tabii yani çok yordu bizi bu korona, korona süreci ama e, iyi ki buradayız ya. Ya her açıdan benim dediğim gibi tekrar söylüyorum, hayat standartlarıma çok fazla uyduğu için ve gerçekten hani e, insan ilişkilerinin çok daha sıcak, çok, çok daha samimi olduğunu görüyorum burada Türkiye'den ziyade.
Hı hı. Evet.
Yani söyleyebileceklerim bu kadar diye düşünüyorum.
Peki son olarak şu an üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlara ne söyleyebilirsin? Şu an zorlu bir süreçten geçiyorlar.
Evet, e, şöyle söyleyeyim. Zamanında ben çok çabaladım. Hatta dediğim gibi ilk girdiğim üniversitede de iki sene, iki sene boyunca okudum, evet. E, zorlu bir süreçti. Yani e, yabancı dil sınavı çok da aslında kolay değil düşünüldüğü gibi. E, ancak ben tekrar ve tekrar, yanlış, yanlış hatırlamıyorsam üç kere falan girdim o sınava. En sonunda artık iyice tecrübelenip bir de e, üzerimdeki stresi atıp diyeyim. Tekrar girdiğimde her şeyin çok daha güzel olduğunu gördüm ve bu okula aslında dereceyle geldim. Türkiye iki yüzüncüsü olarak geldim.
Çok güzel.
Ee, aslına baktığımda dediğim gibi ortada çok da fazla büyük bir şey yok ama en büyük etken stres. Yani bir yer kazanabilecek miyim düşüncesinden kurtulmak çok daha önemli. Ne kadar rahat olursanız, ne kadar kendinizi rahat hissederseniz o kadar daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Ee, önerim şu olabilir. Geçmiş çıkmış sınav soruları çok işe yarıyor.
Onlara baksınlar.
Onlara baksınlar, <laughs> onlara baksınlar. Onlar çok işe yarıyor. Stres yapmayın. Rahat olun. Eminim ki hedeflediğiniz veya istediğiniz yerlere geleceksiniz yani mutlaka.
Ya mesaj aslında çok açık. Bu daha önce konuştuğum arkadaşlarım genelde şunu söylüyor. Stres yapmayın. Bu gerçekten çok önemli bir te-, bir detay yani. Hani bize zamanında bunu söyleyen ben görmedim üniversite okuyup da arkadaşlar üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz, stres yapmayın. Çünkü yaptığınız stresin gerçekten hani size daha negatif bir etki yarattığının farkında değilsiniz gibisinden bir şey söylemedi. Yani her videoda bunu söylemeye çalışıyoruz. Olabildiğince rahat olmaya çalışın. Yani sonuç olarak illaki bir programın içerisine yerleşeceksiniz ya da illa sevdiğiniz bir alan ya da e, hayal ettiğiniz, düşündüğünüz, emek harcadığınız bir nokta illaki geleceksiniz. Bunu kendinize böyle hastalık derecesine getirip stres yapıp e, kötü sonuçlar doğurmasına müsaade etmenize gerek yok bence.
Emre de dediği gibi stres yapmayın hiçbir şekilde.
Ya bu biraz Türkiye'deki algıdan kaynaklanıyor bence. İnsanlar hani böyle üniversite oku, bitir.
Yarış içerisine sokuyorlar değil mi?
Aynen yani çok büyük bir maraton. Çok da stres verici bir şey. Yani dediğim gibi ben üç kez o sınava girdim. Ya üçüncüsünde artık dedim ki niye kasıyorum? Yani bu kadar abartmama gerek yok. Biraz daha rahat olabilirim.
Ben ikincisinde kasmayı bırakmış.
Bu kadar yani <laughs> yani tek önemli olan nokta bu.
<laughs> Ben de bir denedim yani.
Ne kadar rahat olursanız, ne kadar kendinize güvenirseniz o kadar başarılı olacağınıza eminim.
Bir de abone olsunlar, bir de videoyu beğensinler.
Diyeceklerim. Evet, bir de evet kanala abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde yine merak ettiğiniz her şeyi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, ben Emre'nin sosyal hesaplarını da aşağıya bırakacağım. İngilizce öğretmenliği ile ilgili merak ettiğiniz şeyleri de onunla paylaşın. Ee, videomuz da bu şekildeydi. Geldiğin için çok teşekkür ederim Emre.
Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda e, yine bir sahne aldığın zaman buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bekliyorum her zaman. Ne zaman müsait olursan.
<laughs> Çok sağ ol, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanka teşekkür ederim.
Ne demek kanka?
Çok sağ ol. Sağ ol.
Nasıl oldu sence? Güzel oldu mu?
Bence güzel oldu. Bakayım kaç dakika olmuş.
Hadi bakalım.